Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bu sefer yeni videoda karşınızdayım arkadaşlar ve bu sefer şöyle bir seri başlatalım dedim arkadaşlar. Ve o seri ne olacak? Böyle nasıl söyleyeyim, sizlere yararlı, faydalı Cs:Go haritalarını, Cs:Go maplerini, Cs:GO atölyeden Cs:GO maplerini inceleyeceğim. Sizlere tanıtacağım ve açıklama kısmında indirme linkini vereceğim. Siz de oraya gidip isterseniz aim'inizi geliştirebilirsiniz ve hatta arkadaşlarınıza 1 vs 1 atabilirsiniz. Ne bileyim, aim crosshair işaretinizi değiştirebilirsiniz. Böyle gibi, bunlar gibi şeyleri, yararlı şeyleri sizlere anlatacağım böyle videolarda. Arkadaşlar hemen şöyle oyun bul diyelim. Atölyeyi seçelim ve Aimbots diye bir map var. Onu yeniden sonuca başlat diyelim. Herhangi bir mod olsun. Evet arkadaşlar, map'imize geldik. Map'te arkadaşlar istediğiniz bütün silahların, en son gelen revolver'la o da var. O da şurada hemen. Hepsinden kullanabiliyorsunuz. Mesela buradan AP, Auto, SSG, mesela AK, AUG, FAMAS hepsi var. Mesela ben şuradan M4 alayım. Mesela abi bak. Tabii AK alayım ben. Bir dakika. Şöyle E'ye basarak alabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Şöyle, yani ben uzun zamandan beri yapmıyorum ama gene de bir yapmak gerekiyor. Çünkü hani eğer böyle sprayini falan da geliştirebiliyorsunuz. Yalnız arkadakini vurdu ha. Arkadaşlar mesela hemen şöyle bir AP alalım. Şöyle bir, yani burada işte, vuramadım. Burada aim'inizi geliştirebiliyorsunuz. Bütün mesela Deagle alalım şimdi. Nerede? Deagle. Çünkü arkadaşlar şu yeşil nokta görüyorsunuz. O ne kadar küçülürse isabet o kadar. Abi vuramadım. Vuramadım. Hı. Bu arkadaşlar mermi sınırsız. İstediğiniz kadar mermi var. Şimdi mesela ne oynayalım? SSG oynayalım. Kafa vurmaya çalışalım. Hani mesela gelirken olmadı. Yine olmadı. <laughs> Abi yine olmadı. Neyse. Hepsini mesela şuradan ayarlar da yapabiliyorsunuz. Ne mesela box, yani kutu istiyorsunuz. Buraya çıkartıyorsunuz. Hani sadece kafalarından vurayım manasında. Yoksa hani bazen gövdeye de gidebiliyor. Aslında bu gerçekten de güzel, hani kutular güzel işe yarıyor. Çünkü sadece kafalar gözüküyor. Abi vuramadım çocuğu ya. <laughs> Yalnız çocuğu.
İşte mesela hani SSG'li pek oynayamam. Sadece A-Long'u açarım. Öyle şey yapamam. Burada mesela M4 de var. M4'ü de şey yapalım. Yani bütün silahlar var arkadaşlar burada. Bakalım başka ne oynayalım, başka ne oynayalım, başka ne oynayalım. SG oynayalım bir de. Veyahut da USP oynayalım. Şu kutuların arkasına geçelim ki headshot gitsin. P2000 yok mu abi? Ben P2000 oynuyorum daha çok. USP yerine. Çünkü P2000 daha şey oluyor böyle. İyi oluyor ne bileyim. Neyse arkadaşlar dediğim gibi hani böyle istediğiniz şeylere gelip yapabilirsiniz. Challenge'ları falan. Böyle mesela gidersiniz arkadaşlar, sen mi daha çok vuracaksın ben mi daha çok vuracağım. Mesela 10 saniye belirler. Şey 10 saniye diyorum. Belli bir süre belirlersiniz. Orada kaç vuracağınızı falan hepsini açık şey yaparsınız. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.